Selamlar arkadaşlar. Uzun zamandır hem gündem olsun hem farklı kanallar olsun iyicene moralimizi bozmuştu. Ama bugün iyi bir haberle karşınızdayım. Roblox hakkında büyük gelişmeler var ve Discord hakkında da büyük gelişmeler var. Bugün kaynaklarıyla birlikte sizlere açıklamaya çalışacağım. İyi seyirler ama videoya geçmeden önce biliyorsunuz ki like atmayı, kanala abone olmayı, artı olarak destek için bir yorum bırakmayı unutmuyoruz. Tekrardan iyi seyirler. Bildiğiniz üzere Roblox Ağustos ayından beridir kapalı ve kapatılması gerekçesi olarak da çocuklara kötü örnek olması yönündeki iddialar sürüldü ortaya. Tabii ki herkes Roblox'un neden kapatıldığını, malum oyun için olduğunu biliyordur. Bundan daha fazla bahsetmek istemiyorum. Anlayacağınız ve bildiğiniz üzere Roblox'u hiçbir uyarı yapmadan kapattılar ve bu kapatılma olayından sonra Roblox'u açacağız açacağız diye prim kasan YouTuber'lar ve sözde milletvekilleri karşımıza çıktı. Bu konuları bundan önceki videomda anlatmıştım zaten. Onu da izleyebilirsiniz. Roblox kapandıktan sonra hemen ardından Discord'da fişi çekti. Ama insanlar buna daha az tepki gösterdi. Çünkü Discord'da yaşanan olaylar akıl alınası şeyler değildi. Ama bana kalırsa Discord kapatılması iyi oldu. Çünkü içindeki olaylar artık kontrol edilemiyordu. Şimdi bakanımızın Roblox hakkındaki yaptığı açıklamayı dinleyelim. İzledikten sonra ise yorumlayalım.
Şu anda arkadaşlarımız görüşüyorlar. Tespit edebildiklerimizi kendilerine bildiriyoruz. Onlar da çıkaracaklarını söylüyorlar. Çalışma devam ediyor. Çıkarıldığı zaman dediğim gibi tekrar zaten mahkemeye müracaat edildiği zaman mahkemenin kararı yerine getirilmiş olacağı için açılması mümkün olacak.
Bakanımızın da dediğine göre ve bizim de bildiğimiz üzere Roblox Türkiye'nin şartlarını uygulamaya başlamış ve devam ediyor. Uzun süredir de hem moderasyon olsun hem Türkiye'de ofis açma olsun her şeye sıcak yaklaşıyorlar. Roblox bildiğiniz gibi yakın zamanda moderasyonu yeniledi ve çocuklara daha uygun bir hale getirildi. Aynı zamanda Türkiye'nin istemediği oyunları kaldırdı. Zaten bu sebep dolayısıyla kapatıldı. Neyse, uzun lafın kısası Türkiye ne isterse Roblox onu yapıyor ve bu da en sonunda, yani en yakın zamanda Roblox'un açılmasına denk geliyor. Bunu ben değil, bakanımız da söylüyor. Ve ben yine de tahminimi yapayım bu videoda. Ocak ayının içinde açılacak gibi hissediyorum. Tekrar söyleyeyim, bu şeyler kesin değildir ama her türlü bir iki ay daha var gibi gözüküyor benim düşünceme göre. Sonuçta zaman isteyen şeyler bunlar, kolay şeyler değil. Roblox bildiğiniz gibi yeni çalışanlar aldı ve bir ofis açıyor. O yüzden de bu süreç oldukça uzun olabilir. Ama artık rahatlamamız gerek çünkü sürecin sonuna bayağı bir yaklaştık gibi gözüküyor. Her an açılabilir. Belki bu videoyu izlediğiniz 5 dakika sonra Roblox açıldı haberi duydunuz gibi gibi şeyler. Sizce Roblox kapatılmalı mıydı? Yoksa bakıma alınıp önlemlerine alınıp tekrar açılmalı mıydı? Sizi de yoruma bekliyorum. Bugünlük benden bu kadar olsun. Hayatınız sizler kadar mükemmel olur umarım. Like atmayı unutmuyoruz. Hoşçakalın. Bir dahaki videolarda görüşürüz ha. Vallahi.